otuz bir Ağustos yaparsa Migros kırtasiye ürünlerinde de yaparlar. Çocuklar olanlar buyurun beni takip edin lütfen. Geniş bir stand oluşturmuş arkadaşlar Migros. Bir bakalım. Çantalar bakın iki yüz yetmiş dokuz liradan başlıyor. elli yaprak kareli koparılabilir otuz dört lira. yüz yirmi yaprak kareli elli dört lira. seksen yaprak kareli kırk dokuz lira. Şöyle ben göstereyim, siz bakın.
Yani McQueen ne var?
Şimdi biraz midemize bakalım. Bakın bagetler altmış dokuz lira, çok tatlı fiyat. Dana kuzu kıyma karışımı beş yüz otuz dokuz lira, cillop gibi et. Bugün son gün kampanya, bilginiz olsun. Dilimli Türk somonu iki yüz doksan dokuz, büyükboy çupralar iki yüz doksan dokuz. Mısır gevreklerinde, tahıl ürünlerinde iki al bir iade bugün son gün arkadaşlar. Lütfen beğenip takip edelim. Paramız cebimizde kalsın. Niye daha fazla ödeyelim ki?